Hayır çocuğum. Yedi. Ah! Yine cadı benim elimden. <laughs> Pamuk Prenses. Pamuk Prenses. Pamuk Prenses. Ya sonra kalkmamışsın ama, tamam mı?
Pamuk Prensesi nereye götürdün?
Yatağa. Sonra şu tabutuna ya. <laughs> Pamuk Prenses öldü. <laughs> O bir daha bize hiçbir şey yapamayacak. Kalksın şöyle Pamuk Prenses. <laughs> Pamuk Prenses öldü. <laughs> Öldü Pamuk Prenses. Öldü. Öldü.
Sonra prens gelmiş. Oradan tesadüfen geçerken aa ne kadar güzel bir kız. Neden bu camdan tabutun içinde yatıyor demiş. Camdan tabutun kapağını açmış.
Şükür.
Ve prensesi öpmüş.
Öpünce hemen kalkacaksın ama. Ah, sen de gözünü.
Prenses gözlerini açmış.
Uyanmışsın.
Uyanmış ve kalkmış. Pamuk Prensesle prens birbirine sarılmış. Evlenmeye karar vermişler.
Evlenelim mi?
Ve bir ömür mutlu yaşamışlar. La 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 ve el sallamışlar herkese. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevete.